Kurultayda Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'a da mikrofonu uzattık. Bağış, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye, Türkiye'nin de Avrupa Birliği'ne ihtiyacı olduğunu söyledi. Türkiye'de demokrasinin birçok ülkeden daha güçlü olduğunu söyleyen Bakan Bağış, Avrupa'da kurulan teknik hükümetlerin başarılı olacağına inanmadığını söyledi.
Türkiye Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyordu uzun zamandır ama şimdi belli ki Avrupa Birliği'nin bize gerçekten ihtiyacı var. Görünen o. Neler söyleyeceksiniz?
Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı var, Türkiye'nin Avrupa'ya ihtiyacı var. Bu ihtiyaçlar artık eşitlenme noktasına gelmeye başladı. 59'daki Türkiye değiliz. Kişi başına düşen gelirimiz o zamanlar 400 dolardı. Bugün 11 bin doların üzerine çıktık hamdolsun. Demokrasimiz Avrupa'daki birçok ülkeden daha güçlü. İstikrarımız hamdolsun çok iyi. Avrupa'da bakın demokrasinin beşiği olarak kendini tanıtan ülkeler demokrasiden farklı bir yapıyla teknokrat hükümetleriyle yönetilmeye çalışıyorlar. Gerçi teknik hükümetlerin çok fazla başarılı olabileceğine ben inanmıyorum. Onlar belki mıntıka temizliği yapabilirler ama arazi düzenlemesi yapamazlar. Gerçekten milli iradeyi temsil eden, halkın güvendiği güçlü iktidarlar olmadıkça sorunların çözülmesi zor. Bunu Türkiye'de de denedik. Türkiye'de Muz Cumhuriyeti zanneden zihniyetler vardı ama milletin iradesi Adalet ve Kalkınma Partisi'ni ortaya çıkardı ve bunun neticesinde de hamdolsun Türkiye Avrupa'nın en hızlı büyüyen ekonomisi haline geldi. Türkiye-Avrupa ihtiyaçları karşılıklı bir noktada birleşiyor ve Türkiye'de Avrupa'ya ilham kaynağı olmaya devam ediyor.
Evet, gösteriler devam ediyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Biz hemen Ali Akel'e dönelim. İyi akşamlar Ali Akel.
İyi akşamlar Zelal Saraç.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde gösteriler devam ediyor. Biraz farklı gibi geliyor açıkçası bize. Çünkü 2 aydır sürüyor ve kesinlikle geri dönüş yok gibi duruyor açıkçası. Vazgeçmiyorlar. Neler oluyor? Altında yatan nedenler var mı? Neler aktaracaksın bizlere?
Evet Zelal Saraç, bundan sonrası için asıl Wall Street'i işgal et hareketini konuşmaya daha çok başlayacağız, devam edeceğiz gibi. Çünkü asıl dün hareket başladı. Eylem günü ilan edilmişti ve dün Los Angeles'tan tutun en batı yakasından en doğu yakasından New York'a kadar bir düzine eyalette 30'dan fazla şehirde on binlerce insanın katıldığı paralel gösteriler düzenledi. Başkenti Washington'da dahil bu arada, onu da belirtelim hemen. Çok küçük bir grup tarafından başlatılmıştı. Wall Street yakınlarındaki Zuccotti Parkı'nda başlatmıştı. Küçük bir grup tarafından başlatılmıştı. Ta ki 1 Ekim'de Brooklyn Köprüsü'nü trafiğe kapatıp 700 kişinin gözaltına alındığı tarihe kadar da seslerini doğru dürüst duyuramamıştı bu hareket. Ancak bugün dediğimiz gibi on binlerce insanın katıldığı Gösterilere dönüş durumda. Dün sadece New York'ta 35 bine yakın insanın yürüdüğü, bunlardan yine 240 kadar bir gözaltının olduğu haberleri yayılıyor. %99 hareketi olarak başladı bunlar. Ne istedikleri konusunda ise sürekli bir takım eleştiriler var. Ne istediklerini bilmiyorlar doğrultusunda. Ancak en büyük eleştiri tabii ki büyük gelir adaletsizliği, zenginle fakir arasındaki gittikçe büyüyen uçurumlar. Küçük bir grup tarafından başlatılan bu hareket zamanla katılımcılar tarafından çeşitli kaldı. İşçi sendikaları destek veriyor ki dün birçok işçi sendikası lideri, başkanı da gözaltına alınmıştı. Bütün caddeleri işgal et, özgür insanları bütün gün, bütün hafta Wall Street'i işgal et, zengin değil sağlık kaybetmeyecek kadar büyük sloganları hemen ilk başta öne çıkanlar ki dün başka şehirlerde öne çıkan bir takım pankartlardan da doğrusu ben işaret etmeden geçmeyeceğim. İstihdam paketini onayla şeklinde bir takım dövizler ortaya çıkmaya başladı ki bunlar daha çok Cumhuriyetçi Parti'yi hedef alan bir takım gösteriler. Yine ilginç bir not, 55 yaşındaki ilkokul öğretmeni örneğin Laura Stroud, Washington New York Times'taki gazetede bütün büyük hareketler böyle başlamıştı diyor örneğin. Peki neden? Ne var bunun altında diye baktığımız zaman şirketlerin açgözlülüğü ve tabii ki ifade ettiğimiz gibi zengin fakir arasındaki geniş büyük uçurumlar. Dün Stanford Üniversitesi'nin çarşamba günü yayınlanan bir açıkta araştırması var ki daha önce Amerika Nüfus İdaresi'nin Bağımsız Bütçe Komisyonu Ofisi'nin kongrede yaptığı çalışmalara çok paralel bir takım sonuçlar ortaya çıkardı. Geçtiğimiz 40 yılda %1'lik kesimin, varlıklı kesimin varlığını ikiye katlarken en dipteki
Evet. Evet. Hı hı.
daha önce %6'lar civarında olan yoksul kesimin %15'lerden 1980'lere doğru %31'lere kadar çıktığını görüyoruz ve bugün başlanan şey, yorumcular daha çok söylediği şey, sosyal bir değişimin hareketi başladı Amerika'da.
Evet. Evet. Hı hı.
Biz bu hareketi çok daha fazla konuşacağız bundan sonraki süreçte. Zehra Saraç.
Teşekkürler Ali Akel aktardıkların için. Evet, dün akşam saatlerinde Avrupa Politika Merkezi ve TUSKON'un ortaklaşa düzenlediği toplantıda dünyanın ekonomisine konuşan Avrupa Politika Merkezi CEO'su Hans Martens, finansal pazarlar için yapabilecek tek şeyin güçlü liderlik olduğunu söyledi. Yunanistan'da başbakanın değişmesinin bir çözüm olmadığını söyleyen Martens, Avro'nun sağlam kalabilmesi için daha kalıcı çözümlere ihtiyaç olduğunu belirtti.
Well, you could say so, because I think this
Finansal pazar için yapabileceğimiz tek şey güçlü liderlik. Güçlü liderlik konusunda problem Avrupa Birliği'nden gelmiyor. Güçlü ülkeler var, Fransa ve Almanya gibi. Piyasa açısından çok önemli olan finansal pazar. Sakinleştirmek için biraz daha kararlı ve ciddi bir yapıya sahip olmamız gerekiyor. Avrupa için önemli olan paranın nereden geldiği ki bu da Almanya'dan geliyor. Şu an görmekte olduğumuz yönetim Avrupa Birliği'nden geliyor. Liderlik oldukça önemli. Avrupa Birliği üyesi olan büyük ülkelerden, özellikle Almanya'dan liderlik geliyor. Çok fazla doğru şey yapılıyor ancak finansal pazarı da sakinleştirmek gerekiyor.
Bu krizden önce tabii ki tarihsel süreç de vardı. Yunanistan'daki başbakanın değişmesi iyi bir olay. Ancak Yunanistan'daki başbakanın değişmesi reform paketi beklentisini yukarı çekti. Reform paketinin beklentisinin yüksek olması kolay bir şekilde hükümetin yapması oldukça zor görünüyor. Bu işler böyle yürümez. Bir gün sonrasında değişen bir şey olmaz. Avronun sağlam kalabilmesi için daha kalıcı çözümler gerekiyor. Yeni yapılan oluşum avroyu rahatlattı fakat pazar gene de gergin. Bu birkaç gün içerisinde daha da artacaktır ve bazı kayıplara da sebep olabilir.
Dün akşam gerçekleştirilen TUSKON Avrupa Birliği Ortak Çıkarları Yeniden Değerlendiriyor konu toplantısına katılan Avrupa Birliği Komisyonu Genişleme ve Komşuluk Politikası'ndan sorumlu üyesi Stefan Füle, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin temel değerlerinin güçlendirilmesi gerektiğini belirterek üye devletlerin vize sürecini kolaylaştırması gerektiğini söyledi.
Füle, Türkiye İş Adamları ve Sanayiciler Konfederasyonu ile Avrupa Politika Merkezi'nin ortaklaşa düzenlediği Türkiye-Avrupa Birliği Ortak Çıkarları Yeniden Değerlendirmek isimli konferansın gala yemeğinde yaptığı konuşmada Türkiye ve Avrupa Birliği'nin ticaret ve yatırımlar aracılığıyla çok yakın olduğunu dile getirerek Türkiye'deki yabancı doğrudan yatırımların büyük kısmının Avrupa Birliği'nden geldiğini kaydetti. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin temel değerlerinin güçlendirilmesi gerektiğine dikkat çeken Füle, üye devletlerin kısa vadeli tedbirleri uygulaması ve vize sürecinin kolaylaştırılması gerektiğini düşünüyoruz. İş dünyasının vize ile ilgili sabırsız olduğunu biliyorum dedi.
Avrupa Birliği'nin ticaretten sorumlu komiseri de Gucht, TUSKON tarafından düzenlenen Türkiye-Avrupa Birliği Ortak Çıkarları Yeniden Değerlendirme isimli konferansta dünyanın ekonomisi de vardı. Türkiye ekonomisine övgülerde bulunan Gucht, Türkiye'de uygulanan haksız vize konusunu geçiştirecek tarzda açıklamalar yaparken Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne kullandırabileceği kadar yakın kullanamayacağı kadar uzak olmasından yana olduklarını hissettirdi.
Avrupa Birliği Ticaretten Sorumlu Komiseri Karel de Gucht, kendisinin Türkiye ve Avrupa Birliği bağlarının güçlendirilmesinden yana olduğunu anlattı. Türkiye'nin tarihi konumu ve idare anlayışıyla Avrupa'ya yakın olduğunu anlatan de Gucht, bu ülke her bir yanıyla artık kapımızda değil içimizde dedi. De Gucht şöyle devam etti.
The presence of a skilled labor force, relatively competitive.
Bakın, siyasi tartışmaların oluşturduğu heyecan eksikliği yatırımcılarda ve tüketicilerde yok. Onlar karşılıklı diyaloğu arttırıyor. Avrupa Birliği ve Türkiye firmaları arasında güçlü bir bağ var. Ekonomik bunalıma rağmen Avrupa Türkiye'de yaptığı yabancı yatırımı arttırmaya devam etti. Yatırımlar ve arkadaşlıklar devam ediyor. İddialı yatırımcılar Türkiye'den Avrupa'ya geliyor. Türkiye'nin gittikçe büyüyen piyasası da Avrupa için bir fırsat haline geliyor derken, Türkiye'den yatırımcıların Avrupa'ya gitmek için katlandıkları haksız vize baskılarına değinmedi.
De Geest, Türkiye'nin Akdeniz, Afrika ve Orta Doğu ülkelerine erişimi büyük bir artı. Bu bize yeni fırsatlar sunuyor diyerek Avrupa'nın Türkiye'yi kullanabileceği kadar yakınında tutma arzusunu dile getirmiş oldu. Oysa Avrupa Adalet Divanı 19 Şubat 2009 tarihinde aldığı ve uzmanların tarihi olarak tanımladığı bir kararla iş için Avrupa'ya gidecek Türklerden vize istenemeyeceğine hükmetmişti. Öte yandan Almanya'da Münih İdari Mahkemesi 2011 Nisan ayında aldığı bir kararla Türk vatandaşlarının turistik amaçlı olarak 3 ay süreyle vizesiz seyahat edebileceğini karara bağlamıştı. Karel de Geest konuşmasında bu kararlara değinmeyerek ekonomik alanda yakınlaşma üzerinde durmakla yetindi.
Evet, hemen Londra'ya dönelim. Metin Güneş karşımızda. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, İngiltere Başbakanı ile Merkel'in görüşmesi vardı. Neler çıktı bu görüşmeden?
Berlin görüşmesinde Avrupa'nın geleceği konuşuldu. Görüşme öncesinde İngiltere ile Almanya arasında karşılıklı suçlamalardan söylenen bazı sözlerden kaynaklanan bir gerginlik vardı. İngiltere Başbakanı Cameron, Avrupa Birliği'ni dünyadan haberi olmayan tehlikeli bir örgüt olarak tanımlamıştı daha bundan 1-2 gün kadar önce. Almanya'nın buna misillemesi ise Der Spiegel dergisi aracılığıyla oldu. Der Spiegel İngiltere'nin hasta bir imparatorluk olduğunu yazdı. İşte iki lider böyle bir havada gerçekleştirdi görüşmelerini ve doğal olarak bu da görüşmenin gergin bir havada geçmesi bekleniyordu ama görüşme sonrasında yapılan basın toplantısında iyi dostlarmış gibi görünmek için dikkate şayan bir gayret sarf etti. İkisi de tek sivri sözü Angela Merkel söyledi. Elimizden geleni yapmalıyız ama olduğumuzdan daha güçlüymüşüz gibi de görünmemeliyiz diyerek hemen yanı başındaki Cameron'a göndermede bulundu Zeliha Saraç.
Teşekkür ederiz aktardıkların için. Evet, bu hafta da oldukça önemli geçti. Biz hemen çok hızlıca alternatif piyasalara bakacağız. Altın tabii ki yatırımcıların güvenli liman arayışıyla yönünü tekrar yukarı çevirdi. 1710 doların üstünde. Petrol fiyatları aşağı yönlü hareketine devam ediyor. 109.05 bugün yukarıda. Avro dolar 1.35-34 seviyesinde ve dolar Japon yeni 76.85 seviyesinde haftalık işlemlerini sonlandıracak. Evet, dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar dünyanın ekonomisini ve krizi değerlendirmeye devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum.